Yeryüzünde zikir meclislerini takip eden, mütemadiyen onları kovalayıp duran melaike-i kiram vardır. Nerede Allah anılıyor? Nerede muhavereler Allah etrafında oluyor? Allah'a iman etrafında oluyor. Nerede diller ve dudaklar Allah diyor? Nerede kafalar Allah'a iman etrafında düşünüyor? Nerede Allah'a ait tefekkür mevce mevce semalara doğru yükseliyor? Nerede dillerden yükselen Allah, Allah sesi mevce mevce semalara doğru yükseliyor? Orayı melaike-i kiram kuşatır. Buhari ve Müslim'in ifadeleri içinde, nakil ifadeleri içinde öğrendiğimiz ve gördüğümüz veç üzere, zikrin yapıldığı yerden ta semaya kadar üst üste birbirine tutunarak bir dala sarılmış arılar gibi, oğul vermiş arılar gibi bir hüviyet arz ediyorlar. Zikir meclisi ana arının konduğu bir dal gibi bütün melekler orayı sarıyorlar. Melaike-i kiram zikir meclisine dikkat kesiliyor. Ve sonra bunlar da ayrılıp Rabbi Kerimlerine gidiyorlar. Cenab-ı Hakk'ın huzuruna gidiyorlar. Allah biliyor Celle Celaluhu Efendimiz buyuruyor. Fakat soruyor onlara. Nereden geliyorsunuz kulların yanından ya Rabbi sen Allamul Guyubsun. Ne diyorlardı kullarım benim? Ya Rabbi tesbih ediyorlardı. Elhamdülillah diyorlardı. Allahu Ekber diyorlardı. Seni temcid ediyorlardı. Sübhaneke diyorlardı. Pekala beni gördüler mi onlar diyor Cenab-ı Hak. Hayır ya Rabbi görmediler. Ya görselerdi beni Cenab-ı Hak, aklın almadığı bir ubudiyet arz edeceklerdi ya Rabbi diyecekler melekler. Aklın almadığı bir ubudiyet arz edeceklerdi. Ne istiyorlardı kullarım? Ya Rabbi cenneti istiyorlardı. Cenneti gördüler mi benim kullarım? Hayır görmediler. Ya görselerdi, görselerdi çatlarcasına isteyeceklerdi onu. Öyle bir iştiyak, o denli şiddetli, öylesine yarıla yarıla isteyeceklerdi ki bunu sen kabul buyuracaktın. Neden istiaze ediyor kullarım? Ya Rabbi cehennemden istiaze ediyorlar. Sana sığınıyorlar cehennemin şerrinden. Allahümme ecirna minen nar diyorlar. Allahümme a'irna minen nar diyorlar. Kullarım cehennemi gördüler mi? Görmediler. Ya görselerdi, görselerdi kim bilir nasıl cehennemden istiaze edeceklerdi. Meleklerim siz şahit olun. Siz şahit olun, ben onları mağfiret ettim.
Melek dönüp şöyle diyor. Ya Rabbi mağfiret buyurdun onları, güzel. İçlerinde birisi var ki o zikir etmek, düşünmek, sana kulluk yapmak maksadıyla gelmemişti. Onun derdi ve davası başkaydı. O ya bir vazifeyle benim gibi oraya gelmişti veya başka bir derdi davası ve haceti vardı. Zorlamışlardı seni anmak için. Para vermişlerdi onun için gelip de seni anmaya durmuştu. Allah kemal azametle şöyle buyurur. Humul kavm la yeşka bihim celisum. Onlar öyle bir cemaattır ki işlerinde bir tanesinin niyeti, düşüncesi başka bir olsa o cemaat şekavet içinde olamaz. Ben kendimi Cenab-ı Hakk'ı zikreden, tesbih eden, tahmid eden cemaat içinde böyle görüyor, böyle düşünüyorum. Ya Rabbi diyorum, sen diyorsun ki humul kavmi la yeşka celisum. Onlar bir cemaattir ki onlarla oturan şekavette olmaz. Ben maaş aldığım için halka vaaz-ı nasihat ediyorum. Beni bu işe zorladıkları için ediyorum. Benim derdim davam başkadır. Ben başka ihtiyaç için geldim buraya, başka iş için geldim. Ama bu cemaat Allah için yüzü yerdedir. Seni tesbih takdis ederler, seni tahmid ederler, seni tekbir ederler. Şu kaddimin büküldüğü devrede bana merhamet et, bundan sonra sana kulluk yapamam. Bunların içinde benim kulluğumu da kabul buyur. Senin sözüne itimaden söylüyorum bunu.